Amacıyla kara harekatı için düğmeye basıldı. Peşmerge ve Özgür Suriye Ordusu'na bağlı güçler Kobani'ye gitmek için harekete geçti. İlk olarak Kuzey Irak'tan Kobani'ye gidecek Peşmerge konvoyu için güzergah belirlendi. Konvoyun Silopi, Şırnak, Mardin, Kızıltepe, Viranşehir, Şanlıurfa, Suruç ve Mürşitpınar güzergahını izleyerek Kobani'ye gideceği açıklandı. Yol haritasının belirlenmesinden sonra Peşmerge konvoyu Habur sınır kapısına doğru yola çıktı. Peşmerge konvoyu 13 saat süren yolculuk sonrası Habur sınır kapısına geldi.
Kobani'ye gitmek için Erbil'den yola çıkan konvoy Türkiye saatiyle 05.45'te Türkiye'ye Habur sınır kapısından giriş yaptı. Araçlarda peşmergeler ve silah ve mühimmatlar bulunuyor.
Konvoyda uzun menzilli toplar, Katyuşa füzeleri, uçaksavarlar, havan topları, zırhlı araçlar, mühimmat ve ambulanslar olduğu görüldü. Peşmerge Birliği'ni karşılamak üzere Habur sınır kapısına gelen bir grupla güvenlik güçleri arasında gerginlik yaşandı. Gruptaki bazı kişiler Habur sınır kapısına giriş yapan polis araçlarına taş attı. Bunun üzerine güvenlik güçleri havaya uyarı ateşi açtıktan sonra biber gazıyla gruba müdahale etti. Konvoy yolda ilerlerken 80 peşmergeyi taşıyan uçak Şanlıurfa GAP Havalimanı'na indi.
Saatler 01'i gösteriyor ve işte Peşmerge'yi taşıyan uçak GAP Havalimanı'nda. Alarmın rengi kırmızı, basın mensupları havalimanından uzaklaştırıldı ve Peşmerge'nin uçaktan inip otobüslerle Kobani'ye doğru yola çıkması bekleniyor.
Bir süre havalimanında bekleyen Peşmerge güçleri 4 minibüsle sınır bölgesine hareket etti. Polis havaalanı ve yol güzergahında geniş güvenlik önlemi aldı.
Peşmergeleri taşıyan 4 otobüslük konvoy an itibariyle GAP Havalimanı'ndan çıkış yaptı. Ancak polis ekipleri tarafından basın mensuplarının yolu kesildi. Yani peşmergelerin nereye gideceği güvenlik gerekçesiyle sır gibi saklanıyor.
Bölgede peşmergelerin durumuyla ilgili farklı açıklamalar geldi. Peşmerge Bakanlığı yetkilisi Irak Kürt bölgesinden yola çıkan ilk grup peşmergenin Kobani'ye girdiğini söyledi. PYD lideri Salih Müslim ise 150 peşmergenin Türkiye'ye girdiğini ve Kobani'ye ilerlediklerini duyurdu. Bu arada IŞİD'le mücadele edecek Özgür Suriye Ordusu'na bağlı güçlerin Mürşitpınar sınır kapısından Kobani'ye giriş yaptığı açıklandı. Ancak sayı ile ilgili bir açıklama yapılmadı. Amerika'dan peşmergelerin geçişiyle ilgili ilk açıklama Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Jen Psaki'den geldi. Psaki, peşmerge güçlerinin sadece bir öge değil, bölgede etkili olacağına inandıklarını söyledi.